Merhaba arkadaşlar. Aybars Aybar YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gezmeye geldik. Bugün ne videosu çekiyoruz? Hemen söylüyorum. Şimdi parka gidiyoruz. Bakın her yerdeyiz. Parklara gidiyoruz. Bakın Florya. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz baba? Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz?
Gezmeye geldik.
Gezmeye geldik, Florya'ya geldik.
Şurada işte.
Ondan sonra bugün gezeceğiz, gezeceğiz. Akşam gideceğiz. Ondan sonra burası da daha iyi. Bugün sizlerle birlikte parka geldik. Top oynayacağız. Bugün sizlerle birlikte top oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bitiyor. Videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Öpüyoruz. Sizleri de çok seviyoruz. Bugün 10.000 like bekliyoruz. Abone olmayı, bugün abone 5 bekliyoruz. Like atıp abone olun. Bugün sizlerle birlikte abone 5 bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese hoşça kalın.